Saadet Parti Edirne Kadın Kolları Başkanı Güler İriş tarafından Dünya Yoksullukla Mücadele Günü dolayısıyla basın açıklaması düzenlendi. Gerçekleştirilen açıklamada konuşan İriş, açlık sınırının yedi bin lirayı bulduğunu belirtti.
Bugün ülkemizde çalışma çağındaki nüfusun sadece üçte biri kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda. Her üç gencimizden biri işsiz. Açlık sınırı yedi bin lirayı, yoksulluk sınırı yirmi iki bin lirayı aşmıştır. Fazla çalışma saatleriyle O E C D ülkeleri arasında zirvedeyiz. Ve bu şartlarda iş arayan vatandaşımıza, insanımıza ya asgari ücrete razı ol ya da işsiz kal deniliyor. Küresel Haklar Endeksinde çalışanlar için en kötü on ülke arasında yer alıyoruz. Özetle milyonlarca işsizimiz var. İşlerinde nispeten şanslı olup da iş bulabilenler de en kötü koşullar altında çok çalışıp az kazanıyorlar. Asgari ücret açlık sınırının çok altında. Hatta beyaz yakalıların çok büyük bir kısmı için de artık yoksulluk sınırı bir hayal. Hayat pahalılığının oluşturduğu sıkıntıları gideremeyen ve memnuniyetsizliği onaramayan iktidar ise kaybetme korkusuyla tüm kartlarını masaya koyuyor. Ve yaptıkları her iyileştirme birkaç şirketin sermayesini büyütürken çalışanların payını un ufak etmeye devam ediyor.